Merhaba arkadaşlar, Oyunsan Soru'dan herkese merhabalar. Ben Erdem, bugün sizlerle Goley'de, tövbe, ha işte Goley'de 10. gün paketimizi alacağız. Ve günlük hediye paketi alacağız. Bununla açılış yapacağız ve ayrıyetten sizlerle birlikte Goley videoları gelecek. Bildiğiniz kadarıyla artık bilgisayardan video çekiyoruz. Hemen başlayalım. Evet. Ve 10. gün hediyemizi de aldık. Şu şekilde kapat diyelim. Şunu şuradan tıklayalım. Evet, önce şu oyuna giriş etkinliğini açmak istiyorum. Teker teker açacağım. Evet, Mesut. İşime yarayacakları alacağım. Kadromu göstereceğim. Ama açtıktan sonra çok saçma şeyler çıkıyor ya Rabbim. Bir ender var ya, bir ender. Benzema'yın abi, ne abi? Kadromu görünce zaten şaşıracağınız için. Ben Benzema'yı ne yapayım? Evet, diğer paketimize geçiyoruz. Onlu. Ha, teker teker açacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Ne çıkıyor? İğrenç bir şey çıktı. Of, tam da ihtiyacım olacak bir şeydi. Bu nedir ya? Bir Bundesliga yok ki. Of, of, Allah'ım tam ihtiyacım olan şeyler çıkıyor. Of, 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 of. Allah'ım ben de diyorum ki bana da bir İspanya paketi çıksa diyorum. Bir defans paketi çıksa diyorum ya. Oy, şekip paketi. Of, işte bu. Bu güzeldi. Bu güzeldi şimdi. Bu güzeldi. Bir güzel verdi. Şimdi öncelikle hemen şöyle size kadromu tanıtayım. Şimdi böyle bir kadro yok diyeceksiniz. Çünkü böyle bir hakikaten bir kadro yok. Şimdi birazdan da voleybol yaparız da hemen şey yapalım. Önce şunu açacağım. İğrenç iğrenç olan şeyler. Uf! Tam ihtiyacım olan şeyler çıkıyor. Uf! Bende yoktu bu. Tam ihtiyacım olan bir şey ya. Uf, tam çok ihtiyacım vardı benim buna ya. Allah'ım iyi ki geldi ya. İyi ki geldi ya. İyi ki yani. Gelmese ne yapacak? Of! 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 Delisk! Allah'ım bu nasıl bir şans? Allah'ım bu nasıl? Of Diego Costa! Of! Tam ihtiyacım olan şeyler çıkıyor. Of! Of! Higuain, Allah'ım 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 Allah'ım. Bunu hemen göstereyim hemen. Oha, iyi çıktı abi. Neyse. 1 milyonumuz mu oluyor? Ben de bir şey sandım lan. Şans kart 1 milyon istiyorum.
Ya arkadaşlar siz hangi şanslı onlu paketten tam paket 3 çıktığını, yani birli paketten tam paket 3 çıktığını ne zaman gördünüz? Neyse biz şunlara bir voleybol yapalım. Voleybolu da öğreteyim size. Tam ihtiyacım olan. Uf, kanadım yoktu benim yani. Şakiri'yi bırakıp bunu alacağım yani. Ender Şakiri'yi bırakıp bunu alacağım. Ne Ender oğlum? Şakiri şey uzman. Ya Şakiri'yi bırakıp onu alacağım ya. Bunda bir gözüm gülsün be. Uzman be. Uzman süper ya. Of ne çıktı be. La oğlum sen benimle dalga geçiyorsun galiba ya. Of ya Rabbi. Ya Rabbi. Dur şunu hemen. Kaleciymiş. Kaleci al sana kaleci. Ayak oyunu. Sihirbaz. Dur. Şunlardan vereceğim Şakir'e. Ayak oyunu. Titan bas. Titan bas. Basmıyor. Titan B. Neyse. Şimdi Balotelli'ye geçelim. Balotelli'ye bir bacak yapıştıralım. Şu şekilde. Bir de şundan yapıştıralım. Adebayor'un hiçbir şey yokmuş daha, yazık. Şimdi sana adrese pas. Sen zaten şut çekemiyorsun, bir şey yapamıyorsun. Sana Titan'a basacağım. Titan gibi olasın inşallah. Başka kime basalım? Onlara bastık, şuna bastık, buna bastık, şuna bastık. Başka Moura'ya basalım. He, aynısıymış. Bir de kime basalım? Iniesta'ya basalım. Ya Iniesta'nın da bitmiş tam. Evet. Arkadaşlar bu bölümden bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Lütfen videoları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.